Ne ifade ediyor?
Bu kanunu çıkarmaya çalışıyorlar. Kanunu çıkartmayalım. Kanunu çıkarsalar da uygulatmayalım. Eliniz iktidarın yakasında olsun.
Kuşku var. Bazı kuşkuların giderilmesi lazım.
Mecliste bir haftadır mayın fırtınası esiyor. Fırtına sert esiyor. 6 maddelik mayın yasası da bir türlü çıkamıyor. Muhalefet yasanın geçmemesi için her türlü taktiği deniyor ama AK Parti grubunda da bir mayın sendromu yaşanıyor.
Mayın konusu kamuoyuna çok iyi izah edilemedi herhalde.
Ne diye arıyorlar sizi seçmenler?
Yani bu mayın konusu nedir? İşte yabancılara toprak verilmesi mi söz konusu gibi.
AK Parti'deki sıkıntı ilk kez böyle dışa vurdu. Mahalle baskısı değil, seçmen baskısı altında vekiller.
Efendim.
Kıbrıs büyüklüğünde bir toprak parçası İsrailli firmalara ihale edilecek iddiaları tıpkı 1 Mart tezkeresinde olduğu gibi AK Parti grubunda rahatsızlığa yol açtı. Kimi seçmene anlatmakta zorlanırken kimi gruptaki rehavete bağlıyor sıkıntıyı.
Grubun genelinde böyle bir şey var. Hafif.
Atalet mi var acaba?
Bilmem, bir şey var ama bunun sebebi de şu veya bu da değil yani. Bir boşlukta gibi insanlar ya. Ya da meclise devam eden milletvekilleri bu dönem yok mu acaba yani? Öyle de olabilir.
İyi tartışılıyor. Yani en azından kafamızda herhangi bir soru işareti kalmıyor.
1 Mart tezkeresinde olduğu gibi diyorsunuz.
Ben orada yoktum, bilmiyorum 1 Mart ama.
AK Partili vekiller mayınlı gündemde Fox mikrofonuna işlerini dökmeye, dilleri döndüğünce sıkıntıyı anlatmaya çalışıyor. Eski Tarım Bakanı, konunun uzmanı Sami Güçlü'nün sözleri ise ezberleri bozuyor.
Mayınlı bir soru soracağım size.
Alanlarda organik tarım yapılması çok kolay değil. O kadar dar bir alanda bir de mayınların da bir kısmının patladığını da düşünecek olursak topraktaki kirlenme organik tarım açısından zaten elverişli. Çevresinde belli bir koruma bölgesi olması gerekir. O da zaten yok.
Hep tartışılanların tam tersi bir şey söylüyorsunuz.
Evet, Tam tersi bir şey söylüyor.
çok enteresan.
Organik tarım. Mutlaka kullanım anlamında da organik tarım.
Vekiller sıkıntılı. Mecliste grup yöneticileri gün boyunca cep telefonlarına sürekli mesaj geçtiği halde 338 kişilik AK Parti sıraları dolmuyor, dolamıyor.
Bir sıkıntı yaşanıyor.
İkna olmayanlar olabilir. Bazı işler arasında bin defa anlatınız gene aynı bildiğini yapar. Serseri mayınlar gene dolaşmaya devam eder.